Arkadaşlar önceki videonun ee, şeyini, kapanışını yapamadım çünkü depolama yetersiz olduğu için video kapandı direkt. Önceki videonun kapanışı yapıp bu videonun açılışını yapacağım direkt. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu bölümün de bu sonu geldi. Görüşürüz. Bay bay. Hep herkese selam millet. Ben Sinan. Ee, bugün Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, biraz değişik bir giriş oldu. Yani hep o depolama yüzünden ya. Hep. Neyse, bugün ikinci bölümünü çekiyoruz. En son e, şöyle bir dağda kalmıştık da zombi şu karpuzları da almak istiyorum ya. Sen git ya. Ha. Ya. Ha. Ya böyle bir refleks mi? Aa, bir dakika, orada bir tane ben şey... Oo. Benim bayağı bir tohumum var. Gel, neredesin? O papağan. Papağan. Gel buraya. Gel lan. Kaçma, gel buraya. Ben seni tırmanarak evcilleştireceğim. Gel buraya. Tırmanırım lan senin için. Gel buraya. Gel buraya. Lan. Hadi. Ay. Lan. Lan öl. Öl. Gel gel gel. Gel. Hadi. Hadi. Heh. Şöyle. Dur. Bak hayır. Hop in. Bak sadece otur. Otur. Tamam. Şimdi seni böyle alacağım. Alamıyorum. Tamam. Gel böyle. Şimdi hemen kendime bakayım. Tabii bakabilirim. Lan. Dur bir de zırhımı çıkartayım. Hemen şöyle. Lan çıkartamadım. Hadi. Böyle şey yapıyorlar ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle yapmam ben ya. Lan çok tatlı bu. Hayır hayır. Lan gel. Hadi hadi gel. Evet. Başarabilirsin. Tamam. Tamam, böyle gidelim. Abi çok tatlı. Hemen bir baraka kuracağım ya kendime. Bunu böyle taşıyamam. Hadi bakalım. Her neyse, hemen bir baraka kuralım şu arkadaş için. Ee, şöyle şu odunlardan küçük bir baraka.
Kısacası böyle başımıza hemen sokabileceğimiz küçük bir ev. Bu kadar da küçük olacak yani. İlk evim. Ee, hemen şu evi yapalım. Hii! Lan! Yanlışlıkla vurdum. Neredesin? Heh. Ay besle besle besle. Ay yanlışlıkla vurdum. Seni nasıl besleyeceğim? Tamam ya. Bir de bak. Tamam. Şuraya geç. Gel. Ha. Ayakta durma sen, orada dur bir. Orada dur. Tamam, orada dur sen. Benim evimde yerden demir olacak. Tamam. Çünkü abi yok. Ben. Hadi senin durduğun yer tahta olsun hadi. Hadi yine iyisin lan hadi. Şimdi hadi in. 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 İnmiyorum. Şimdi mi inmiyorsun lan pezevenk? Şimdi mi inmiyorsun? Otur. Otur lan otur. Otur lan otur. Şöyle seni bir koyalım da işimize gücümüze bakalım. Tamam. Sen orada kal. Şöyle yeniden oluşum noktasını ayarlayalım. Şöyle iki meşale. Sonra e, geleceğim. Şunu şöyle e, koyacağım. Sonra gelip maden fırını da koyacağım şöyle. Ee, şöyle gelip şunu da Geleceğim, bekleyin hemen. Ee, hop şöyle hemen keseceğim. Evet arkadaşlar, bu arada şey yapacağız. Ee, adı nedir? Bunu bir arkadaşım gelince de o Survival'da da oynayacak. Yani bazı kişiler gelebilir. Ki ba ee, yani hiç beklemediğiniz anda gelebilirler. Yani bilmiyorum. Ama geleceklerini biliyorum. Oo, keçiye. Lan keçi. Lan keçi. Ha, keçi. Keçi. Dur, seni öldürünce ne çıkıyor? Çok sadece merak ediyorum. Hiçbir şey. Ee, tamam, bu olayı var mı? Olmamış sayalım. Allah Allah, keçi boş yerine öldü. Abi ya, kötü oldu bu. Sonra şöyle dört tane bir odun kasalım. Hatta bayağı bir odun kasalım. Da hemen bir alalım. Şu ağacı bir yıkalım hemen. Bam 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 bam. Artık olacak diye düşünüyorum. Tamam. Ee, hop. Şöyle şunu lan. Tamam. Aslında sadece e, malzeme kıtlığı var şu an. Sadece o yani. Sadece o. Yemin ediyorum. Hop, gel bakalım. Kömürleri de alalım. Kömürler lazım. Bam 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 bara bam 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 bam. Hemen şöyle alalım ya. İyi gidiyoruz ya, iyi. Ve körük. Ve bir tane, sekiz tane de kurabiyemiz var. Yuhu. Sana vereyim mi bunu? Hı? Hadi bakalım. Ne? Hayır. Ne? Ben bunu bilmiyordum.
Uf ya. O bunun köşesiydi ya. Biraz moralim bozuldu. Gerçekten. Kadar. Ya abi bilmiyordum ben, geri zekalıyım ya. Hiç kurabiye verilir mi papağana? Hepsi benim yüzümden, yemin ediyorum var ya. Ya öldü. Ah, tamam, kendimizi toplayalım hemen. Şöyle gidip girip şunları koyalım. İki tane sandık. E, bu iki sandığı nereye koyacağız? Evet, büyük soru. Buldum. Gelelim. İlk önce bir balta yapacağım. Sonra kürek. Bunları alalım. Tamam, bu burada zaten. Şöyle hemen şunları bir kazalım. Benim aklımda bir şeyler var. Hop. Ee, bu böyle kaldı diye diyorsunuz. Sonra böyle hop hop böyle açılıyor. Ve sonra geleceğiz. Hop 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 hop. Bunun arkasını kapatacağız işte şöyle. Ee, neyle kapatacağız? Şu topu taşla kapatalım. Hop hop hop. Temelini atalım. Evin şöyle bir temel. Tamam. Tamam. Şöyle gideceğiz. Hop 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 hop. Tamam. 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 Ee, Böyle geleceğiz. Hop. Hop hop. Tamam, güzel. Şimdi gelelim. İlk öncelikle hemen şunları bir atalım. Şu armorları, şunları. Sonra bunları, bunları. Tahtaları, tahta eşyaları şuraya koyacağım. Ee, blokları şuraya. Fidanları buraya. Ay, bu da odunlardan sayılır. Sonra bitkiler gibi şeyleri buraya. Madenleri buraya aslında. Hem yemek hem böyle bitki olan şeyleri. Ham madde olanları şuraya. Bir şeyin ham maddesi işte diye düşünün. Hop. Ve bunu buraya koyalım. Tamam. Gelelim. Sana sonra geleceğiz. Şöyle yapacağız. Şimdi birazcık da odun kazalım. Sonrasında madene girişeceğiz. Tabii ilk şunları bir öldürmemiz lazım. Oh, yaya düştü. Ne var? Vuruş bir. Tamam. Hop. Tamam. Yumruk gibi bu da bir şey. Tamam. Tamam. Güzel. Şöyle gidelim. Yiyelim şu kurabiyemizi. Şöyle yiyelim. En azından yemek. Ee, geleceğiz, şu kömürleri de alacağız. Da. İlk şu kömürleri de almamız lazım odun kazmadan önce. Hop. Tamam. Şimdi şöyle güvenli bir şekilde aşağı inelim. Bam bam. Yetecek kadar kömürümüz yok. O yüzden alıyorum ya. Hemen alalım şöyle ve odun kasmaya. Ama şu jungle'daki odunları kazmayacağım. Çünkü bu odunları fazla sevdiğim söylenemez. Lan yumurta. Al. Neyse şu kurabiyemizi de yiyelim. Şimdi odun kas.
Evet, bu kadar yeteceğini düşünüyorum. kırk bir tane odun toplamış bulunmaktayım. Ve artık gidelim. Şu şeker kamışlarını da alalım ya. Ee, şu şeyleri de alalım. Pikachu. Hop, bom. Evet. Aldık ve gece oluyor. Hemen eve dönmeliyim. Hemen eve. Arkadaşlar öldüm. Ya ben görmedim böyle bir şey ya. Yemin ediyorum bıktım ya. Bıktım. Yemin ediyorum. Bıktım. Şimdi o eşyaları aramakla uğraşacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar buldum. Abi ben nasıl öldüm ya? Of. Tamam, en azından bulduk her şeyimizi. Sıkıntı etmeye gerek yok. Ee, mantar düzeni. Şöyle bir taktik yapıyorlar. Speed bleach. O anam. O o o. Abi yok, olmuyor. Bende mi olmuyor anlamadım ki. Neyse. Artık evimize dönelim ya. Ya da maceraya yeniden mi çıksak? Ben o evin bir koordinatını alayım. Ondan sonrasında da hemen gidelim. Evet, böyle düşünüyorum. Arkadaşlar bir tane de kitap ve tüy yaptım. Bir tane tüyüm, iki tane tüyüm vardı. Ee, ondan sonrasında şimdi buranın koordinatını yazalım şuraya.
Eksi kırk, yetmiş altı, eksi yüz kırk altı. Eksi kırk. Ondan sonra yetmiş altı lan yetmiş altı ee, ve eksi yüz kırk altı. Lan ben niye buraya yapıyorum? Eksi yüz kırk altı. Ee, eksi yüz kırk altı. Ondan sonrasında da geleceğiz. Eksi kırk, yetmiş altı, eksi yüz kırk altı. Tamam. Tabela. Tamam. Bu. Böyle baktığımızda sonra şuraya lan evin koordinatı. Tamam. Şöyle de yaptık. Şöyle Sinan diyelim. Koordinatlar. Güzel. Neyse ya, sonra yaparız. Tamam. Şimdi şimdi. Ee, ben biraz materyal yapacağım. Ee, şöyle geleceğim. Hatta bir ilk bir derine gidip demir bulup öyle geleceğim. Şöyle gidelim. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, kömürü de kazarken demir buldum şurada. Ben cadı sesi duydum. Şerefsiz cadı. Öldürmüştü beni ya. Şu bakırları da alalım. Bunlar güzel şeyler yapılıyor diye biliyorum. Ee, şu madeni yaptıktan sonrasında da videoyu belki bitireceğim. Hemen.
Tamam. Şimdi şimdi. Kaç tane var? beş. Elmas bulduğumuz an video biter. Ya da yok, durun. Durun durun durun. Başka bir şey buldum. Şöyle bir en yukarıya çıkalım. Su da alalım. Öyle yapalım. Tetikte olalım. Hop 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 hop. Hemen gidelim. yetmiş altıncı kata kadar gidiyoruz. Madenden devam edeceğiz. Sonraki bölüm elmas bulacağız. Sonraki bölüm bulalım bence. Şimdi şu suyu da alalım. Yaptıktan sonrasında da ee, gel bakalım. Tüy ve kitabı yaptım buradan işte. Ee, nerede, nasıl yapıyorum lan? Daha şeyi eritmedim ben. Ne yapıyorum? Dur. Ee, koy bunu. Koy ondan sonra şunu. Bekleyelim biraz. Evet, evet, evet ve tamam. Bu da piştiğine göre, ama niye chest'e baktım ki? Ee, bir tane kova yapalım. Sonra şu suyu alalım. Hemen. Evet, geldim ve hop. Tamam. Hadi bakalım şimdi. Evet, beni izleyen değerli izleyiciler, burada bölümümüz bitmiştir. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamının gelmesi için bir iki like gelmesi e, gerek. iki like gelse ol, e, diğer bölüm gelecek. Bölüm üç gelecek. Neyse, o zaman görüşürüz. Hadi bay bay.